Tehdit ettiğim ve basına ayar verdiğim söylenmiş arkadaşlar. Bu çok yine bir ağır bir iftiradır. Oradaki söylediğim cümle hepinizin kayıtlarında vardır. İstiyorsanız burada da izleyebiliriz. Ben davet etmediğim için basını, arkadaşların davet ettiği için basını ve arkadaşların kendi özellikle getirdikleri kanal ve site, haber sitesi yanlı haber yapmasın. Yanlı haber yapmasın. Bakın biz burada hiç ayrımımız yok. Bütün kanallar, bütün haber siteleri burada, bugün gazeteciler, herkes davetli. Ayrımımız yok, hep beraberiz biz. Eğer yanlı haber yaparsa bir dahaki meclis toplantısına almayız dedim. Ne dedim? on dokuzuncu madde. Ben demiyorum ha. Mustafa Eker diyor.
Eksik haber dedik başkanım. Yanlı da.
Eksik haber. Evet, Şener Bey düzeltti. Eksik haber yaparsanız değerli basın mensupları dedim. Bakın. Bir dahaki meclis toplantısını almam dedim. Yine söylüyorum. Yine söylüyorum bugün. Eğer bu tehditse haşa. Tehdit değil, sadece arkadaşlarımıza bir hatırlatmadır. Basın çünkü dürüsttür. Basın merttir. Basın yiğittir. Basın olduysa bir insan yiğittir de basıncı olmuştur.